İsmim Ramazan Kaçmaz, 34 yaşındayım. Yeditepe Üniversitesi İşletme mezunuyum. Şirketimiz Kaçmazlar Dişli'de ihracat müdürü olarak yaklaşık 9 yıldır görev almaktayım. Kaçmazlar Otomotiv 1987 yılında Seyit Kaçmaz, Mehmet Kaçmaz ve Hüseyin Kaçmaz tarafından Anadolu Sanayi Sitesi'nde kurulmuştur. İlk iş olarak yağ pompa tamiri ele alınmış olup 1995 yılında dişli imalatına başlanmıştır. 1987 yılında 40 metrekare ve bir torna tezgahıyla üretime başlayan Kaçmazlar, 99 yılında 3. Organize Sanayi Bölgesi'ne taşındı. Burada tezgah sayısını 10'a, çalışan sayısını yaklaşık 15-20'ye çıkarmış durumda. Dişli üretiminin artmasıyla birlikte artık dış pazara açılmasının farkında olan Kaçmazlar firması 99 ve 2000'li yılların başlarında komşu ülkeler olan Suriye, Irak, İran buralara ihracatını ilk başlarda dolaylı, akabinde ise kendisi direkt yaparak ihracat kapısını açmış durumda. Global pazarda ihracat hacmini artırmak isteyen Kaçmazlar, yurt içi ve yurt dışında fuarlara katılmaya başlamıştır. Artan ihracatla birlikte ürün çeşitliliğini ve üretim adedini artırmak isteyen Kaçmazlar, dişli üretiminde önemli bir proses olan ısıl işlem tesisini kendi bünyesinde 2003 yılında kurmuştur. Bunun akabinde yine önemli adımlardan birisi olan sıcak dövme hattını da 2010 yılında kendi bünyesinde çalıştırmaya başlamıştır. 1999 yılında taşındığı 3. Organize Sanayi Bölgesi'nden 2019 yılında 4. Organize Sanayi Bölgesi'ne taşındık. 4. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki lokasyonumuz 3. Organize Sanayi Bölgesi'nden 4 kat daha büyük olup hem çalışan sayısında hem tezgah sayısında ciddi bir artış olmuştur. Kaçmazlar Dişli firması artık dünya pazarında kabul edilmiş olup yaklaşık 78 ülkeye ihracatı vardır. Kaçmazlar deyince müşterilerimizin aklına öncelikli olarak güven, kalite, sürdürülebilir bir firma akla geliyor. Biz de bu durumdan oldukça gurur duyuyoruz. Açıkçası bir Türk markasını 78 ülkeye ihraç etmek az önce de ifade ettiğim gibi bizim için bir gurur kaynağı. Çünkü uluslararası pazarda ana rakiplerimiz Avrupa menşeli firmalar. Bu anlamda oldukça zorlanıyoruz. Ancak Kaçmazlar 78 ülkeye ihraç ederek kendisini kanıtlamış, bir Türk markasının hangi noktalara ulaşabileceğini ispatlamış durumda. Bu 78 ülkenin içinde Çin'in olması bizi ayrıca mutlu etmektedir. Türkiye sanayisinde tahmin ediyorum Çin'e ihracat yapan sayılı firmalardan birisi olduğumuzu düşünüyorum. Bu anlamda oldukça mutluyuz. Tabii Çin'e ihraç etmek oldukça zor ancak bunun altında yatan temel sebep Kaçmazlar'ın kalitesidir. Aksi takdirde Kaçmazlar firması Çin pazarına özel bir fiyat politikası uygulamıyor. Bunun tek ve birincil sebebi Kaçmazlar'ın kalitesidir.